İçerisinde Kırım haritasını bir bakmak lazım. Nereye oturuyor Karadeniz'de? O önemli bir mesele. Ona bakınca da bu Ruslar sıcak denizlere indi inemedi meselesi Rusların soğuk ve çok üşüdüklerinden dolayı değil, hakikaten ciddi bir mesele olduğunu gözümüzün önüne getiriyor. Yani Kırım, Ukrayna bu açıdan çok değerli yerler. Yani Karadeniz'e bir şekilde inmek, ardından Boğazlar, ardından dünyaya açılma anlamında. Aksi takdirde Rusya büyük ölçüde, yani diğer tarafı hesaba katmazsak bir kara devletine dönüşüyor.
Hı hı.
Bu kara devletine dönüşmenin de maliyeti hakikaten çok yüksek. Yani dolayısıyla bin yedi yüz yetmiş dörtten beri işte Rus-Osmanlı Harbi sonrası Kırım'ın kaybedilişi, bin yedi yüz seksen üçte işte şeyin ilga edilişi, Kırım Hanlığı'nın ilga edilişi, ardından nüfus politikaları, yani bin yedi yüz seksen üçte yüzde doksan beşi Tatar Türk şeyin.
Tabii.
yüz yıl sonra yüzde kırka iniyor Tatar nüfus. kırk, e, tabii kırk dörtte de Stalin e,
Tataristan'da da aynı şey.
Sıfırlanıyor.
e, sıfırlıyor. İşte elli dörtte Kruşçev Ukrayna'ya bağlıyor falan. Yani sürekli İsmet Bey en başta söylediğinde bura üzerinde bir şey var. Yani demografi üzerinde, yönetim üzerinde, toprak üzerinde bir oturmamış üç yüz yıllık e, hareketlenme var. E, bunun neticesinde bugünlerdeyiz ve e, Rusya'nın buna atfettiği anlam öyle azmaz bir anlam değil. İşte Deniz Komutanlığı, Karadeniz Deniz Komutanlığı orada ve büyük ölçüde Rus e, siyasi perspektifi çok e, abartılı bir güvenlikçi perspektifin içerisinde de oturmuş durumda. Yani Suriye meselesinde de işte Lazkiye'deki liman falan çok anlamlı olmamakla beraber en başlarda çok abartılı analizlere e, konu olmuştu. Ama tabii tabii yani bu <laughs> deniz meselesi önemli.
Deniz olması hasebiyle.
Ee, yine geldi tıkandı ama burası bir yarımada, e, Rusya'ya kara bağlantısı yok. Suyu da elektriği de e, Ukra şeyden alamıyor. Nedir? E, Rusya'dan alamıyor.
Rusya'dan alamıyor.
Dolayısıyla buna çözümler bulunması gerekiyor.
Türkiye'nin tutumu ne oldu ve nasıl değerlendiriyorsun Türkiye'nin bakışını?
Şimdi Türkiye'nin oradaki birinci meselesi Kırım'dan önce bir kere e, toprak bütünlüğünün korunması meselesi oldu.
Ukrayna'nın
Ukrayna'nın toprak bütünlüğünün korunması meselesi oldu. E, buna işte Başbakan şeyde de açıkladı. Soçi Olimpiyatlarına bizzat sırf yani Suriye meselesini e, konuşmaya gittik. Oradan bir altyapı oluştu dedi. Ardından da Davutoğlu, e, Dışişleri Bakanı e, yaptığı görüşmede, ardından da Putin'in Başbakanı yaptığı telefon görüşmesinde toprak bütünlüğü meselesinde belli garantiler verildiği söylendi. E, ama Kırım meselesinde e, Türkiye'nin zorluğu şöyle bir zorluk. O kırk dört faciası halen zihinlerde, maliyeti ortada. E, elde kalan oradaki Türk nüfus ve Müslüman nüfusun e, iyi kötü korunması öncelikli mesele. Yani e, ezici çoğunluğunun e, Ruslar ve farklı dinden insanların olduğu bir yerde öncelikle o korunma meselesi önemli.
Bunun için de ta bunun için de
Yani özünde böyle bir insan hakları ve oradaki Türk nüfusun varlığının sürdürülmesi olan bir jeopolitik sorun ama ilk başta onların varlığının korunması.
bunun için de işte Türk e,